Bir sıcak gelişme söz konusu. Çukurca'daki terör operasyonuna ilişkin Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bir açıklama geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri yirmi yedisi ölü olmak üzere elli yedi terörist etkisiz hale getirildi diyor. Çukurca'daki terör operasyonunda son günlerde o bölge bayağı hareketliydi. Türk Silahlı Kuvvetleri ile terörist unsurlar arasında sıcak temas sağlanıyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri o operasyona ilişkin açıklama yaptı ve yirmi yedisi ölü olmak üzere elli yedi terörist etkisiz hale getirildi deniyor. Yani otuz teröristin de bu açıklamadan bir şekilde yakalandığını anlıyoruz. Tekrar edelim, yirmi yedisi ölü olmak üzere elli yedi terörist etkisiz hale getirildi. Bu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı açıklama. Daha fazla ayrıntıyı ilerleyen dakikalarda e, ekrana taşıyacağız.